İşte Dernekpazarı farkı yardımlarımız tırlara yükleniyor. Katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Bakınız tek tek isimleri yazılmış. İHH'nın yardım tırları yükleniyor. Kıymet Hanım'ın büyük emeği var. Kaç günde bu kadar yardım toplandı?
20 gün.
20 günde toplandı. Hepsi tek tek isim isim
yazıldı, kayıt altına alındı. Hepsi tek tek incelendi, elden geçirildi, düzenli bir şekilde. Dağılması çok rahat olabilecek bir şekilde paketlenip hazırlandı ve tırımızı yüklüyoruz. Allah'ın izniyle de göndereceğiz.
Dernekpazarı nasıl kampanyaya duyarlı mı?
Duyarlı ama tabii küçük bir ilçe olmanın şeyi de var, aksiliği de var hani diyeyim. Çünkü nüfus az, yurt dışına başvurmak zorunda kalıyoruz. Sağ olsunlar herkes yardımcı oluyor, desteklerini veriyor. Güzel bir iş çıkardık. Allah hayırseverlerden razı olsun.
Emeğinize sağlık, Allah razı olsun.
Lord, my sins are like the highest mountain. My good deeds are very few, they're like a small pebble.
Gördüğünüz gibi belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, herkes seferber olmuş. Evet, başkanım, Trabzon İHH Başkanı Aleykümselam.
Kıymetli Trabzonlu kardeşlerimiz, inşallah Suriyeli kardeşlerimiz için bu yıl 2021 yılı 4. yardım tırını inşallah bugün göndereceğiz. Bu tırın çalışmasında, bu tırın oluşmasında özellikle Dernekpazarı temsilcimiz, kadın kollarımız, Çaykara temsilcimiz, bu bölgedeki belediye başkanımız, bütün ahalimiz, herkese çok teşekkür ediyoruz. Tırın yaklaşık dörtte üçü şu anda doldu.
Az bir miktarımız var. Onu da inşallah Suriye'de temsilciliğimizin yaptığı çalışmayla inşallah dolduracağız. Bu tırın doldurulmasında emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah ahiret azığı yapsın inşallah. Kardeşleriniz adına hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.